Başlıyoruz. Buyurun.
Mahsuni Şerif Abdurrahim Karakoç Usta da demiş ki: Elbistan yiğidi Karakoç Baba, kumanyalar bizde azık değil mi? Bizim yöremizin gerçek diliyle zalime gözümüz kızık değil mi?
Aşık ozanı bitmez bizim Afşin elinin. Aşık ozanı bitmez bizim Afşin elinin. Okur yazanı bitmez bizim Afşin elinin. Bizim Maraş elinin.
Az değildir Karakoç'tan aldığım, ondandır mahsunilik bulduğum. Sen ben söylemezsek kurban olduğum, bizdeki ozanlık bozuk değil mi?
Sahipsiz düzeni çok, oyunu bozanı çok, gurbette gezeni çok, bizim Afşin elinin. Bele tabanca takar, eyi cuvara yakar, genci gurbete çıkar, bizim Afşin elinin.
Atına binmeyi bilmeyen Tatar, kendi hayalinde ciritler atar. 5000'imiz aç, beşimiz tok yatar. Böyle bir adalet kazık değil mi?
Yaşar görenim söyler, gurbette gönlün eyler. Çoktur ağası beyler, bizim Afşin elinin.
Sülalem sermemiş yırtılmış sergi, vallahi dediğin değildir yergi. Hırsıza kaç kurtul, mazluma vergi, böyle bir sisteme yazık değil mi?